Başlattın mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Zeynep Ferman Efülim geldi. Ay, Efülim tavuklarını kontrole gelmiş. Ne yapıyorsun bıcı diye. Şimdi soba için biraz odun getireceğim. Ay, gidebilirsem.
<laughs>
Her taraf kardan dolayı su oldu.
Ay ben bile yürüyemiyorum. Ay, buraya gelenler bile yürüyemez. Oy. Sanki kar hala var.
Evet, kardan çok çamur oldu. Dikkat et.
Uy, uy.
Önüne bakarak da gel. Telefona bakma sadece. Ay bebeğim.
Gerçekten çok zor.
Ay. Ay.
Oy oy.
Oy. Baksana bebeğim. Artık bak yolu göster, bak bak görüyor musun nasıl kanal oldu?
<laughs> Geçe geçe bu güzel yerimizi de bozdun.
Maalesef. Ne uğraştım işte burada.
<laughs>
Yukarı kümesi göster. Ha, abimi çağırdım. Yukarı kümesi biraz temizlesinler. Her bir yere yetişemiyoruz.
Oy.
Sağ olsun geldiler. Değil mi? Geldi mi baban?
Pek gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Yakına gideceğiz zaten.
Yakına gidince gösteririm.
Ay yakına gidince göstereyim ay.
Ya niye koşuyorsun?
Koşmuyorum benim. Araba itmeye çalışıyorum.
<laughs> Çok mutlular.
Ama odunları bitireyim. Ay. Eldivenlerini atmışsın.
Evet attım. Hem de oraya. <laughs>
Hadi yeter. Gel yukarı kümesi bak.
Tamam.
Bak. Oraya koş, buraya koş bebeğim. Ah sultanım. Hep senin yüzünden ilgilenmiyorsun tavuklarla.
Ya benim, benim suçum ne? Tavuk almasaydın.
Ya istiyordun. Cik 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 cik. Bak. Koskoca Yunus Hoca'yı bile. Amcayı. Amcayı çekmeden şimdi YouTube'a çıkmak istemem. Şimdi.
<laughs>
Devlet memuru. Onlar şeye bağlı tabiye. Ha, ölenlerimizi göster. İki tane zayiatımız var.
Hayırımız var.
Ve arkadaşlar, eksi yedide hayvanlar donarak öldü.
Cenaze merasim yapacağız şimdi.
Kurtaramadık. Sıkışarak, ezilerek, üst üstüne çıkarak öldürdüler birbirlerini. Gel. Gel. YouTuber YouTuber'ım ben.
Bakalım öbür yukarıdaki. Ay çok karanlık burası.
Kanal ışığını, ışık açabiliyor musun? Işık.
Beni çekmeyin.
Böyle çek bebeğim. Işık açamıyoruz. Babana söyle. Abi telefonu çek.
Burada yukarıdaki civciv, e, horoz şeylerimiz.
Yukarıdaki hobi kümesimiz. Dede on tane getirecek.
<laughs>
Ve on tane daha gelecekti.
On tane daha gelecekmiş. Burada civcivlerimiz kalıyor. Civcivler kalıyor.
Evet. Yunus bak gömdüler o. Gömüyoruz.
Şey yapmayın, çok fazla afişe etmeyin.
<laughs> Hadi gel şimdi gidelim aşağıya. Videonun kaç dakika oldu? üç dakika. Evet. Hadi gel. Araba götürelim yoksa video ya da bak çiftliği göster. Dumanımız tutuyordu. Çadırımız o. Burası da şu an beş altı derece çadırın içi. Sen konuşsana, senin konuşman lazım. Senin artık sen, sen, çiftlik senin çiftliğin.
Hayır benim değil senin. Tavuk almasaydın benim almayacaktı.
Sen abime diyorum. Oradan gitme çiçeğim, yandan yandan tarlayı yandan.
İşte.
Buraya kim girdi öyle?
Şey, ilaçlama yaptı. Geleyim hadi videoyu kapatalım. İyi akşamlar da yorumlar yap. Yorumlarınızı bekliyorum.